Ben yatıyorum ya, yarın bakarız buna.
Haydi lan.
Haydi.
Ben ne yapayım ya. Yapı gelecek bari. Nasıl? İğrenç. Lan patlıyor. Bu ne? Ananı sikeyim. Alacağımız ben sikeyim.
Get ready to choose a map.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Time to choose.
Ne seçecek ki lan? Walmart ya. Nerede bitiyor bu map? Ya bak ki map. Demeyeyim demeyeyim dedim de şimdi. Zenciyle denk gelsem de abi bindik olsak şurada artık ya. Biraz server ortaklığı bir şeyler. Bir şeyler bir şeyler. Salak iki tane dangalak geliyor sonra map'i değiştiriyor benim. Kafamın tasını attırıyor. Birliklerde ben attırayım suratlarına ama. Fareyi de değiştirsem artık. Takılıyor lan fare.
Ne oldu? Pink girdi mi? Girdim sahil. Ananıyım bu ne? <laughs> Bakacaktım sadece. Tahminen böyle buradan okey. Coverlar acaba telife giriyor mu ya? Yoksa ana zıplanıyor lan burada. Bu ne? Yoksa cover açalım da bari telif yemeyelim. Kaç videodur şarkı açamıyoruz abi hayır. Çıkamıyorum. Çıkamıyorum ki kardeş. Checkpoint de almıyor zaten. Bu oyun böyle. Yarru yamerru. Düşersek. Evet. Tam ağzımı açtım amına. Düşersek de daha tamamlamadan ya. Tamamlamadan. Dünkü map neydi öyle ya? Dünyanın en zor map'i. Ramazan'da ne güzel server dolu oluyordu. Adminler oluyordu. Adminler dedim de zenci oluyordu. Şimdi şuna bak. P. E, P, C yazıyoruz. P, P, T, V.
7, 6, 5, 4.
Neyse bu videoda kısa olsun.